Ormana geldik ve bu gece burada kalacağız. Yani kısacası Rabbe bizim götümüzü sikeyim.
Bugün ormanda yani bisikletlerle kalmaya çalışıyoruz. Ben çok iyi bisiklet sürerim. Arkadaşlar şimdi ormanda geziyoruz. Gelin bakalım. Size şov yapayım, izleyin. Arkadaşlar geziyoruz ormanda. Abi sen bizi niye tenha tenha yollardan götürüyorsun? Yes, yeni scooter aldım. Lan çocuk çık oradan, çık çık lan.
Evet arkadaşlar, çok büyük kaza oldu. Kaza sonucu bir arkadaşımız geberdi gitti. Birisi hala burada siki tuttu yatıyor. Evet kalk hadi, kalkabilirsin. Al kalktı ama bu da kafayı yemiş.
Sadece alıştım baştan acı günlere. Zor ama belki de beni.